TanrınınEli gerçekten bu hatayı yapacak kadar savunmasız mıydı yoksa sadece bir hata mıydı? 1994 Dünya Kupası futbolun efsane ismi Maradona için hem büyük bir fırsat hem de trajik bir sonun habercisiydi. Arjantinli efsane turnuvanın başında büyük bir beklentiyle sahadaydı. Ancak sadece birkaç maç sonrasında futbol dünyası Maradona'nın kariyerinin belki de en büyük hatasına tanıklık etti. 21 Haziran'da Maradona'nın doping testi pozitif çıktı ve bu haber dünya çapında büyük bir şok etkisi yarattı. O dönemin medya organları manşetlerinde Maradona'nın futbolu kendi elleriyle yok ettiğini yazarken taraftarlar da büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Birçok kişi Maradona'nın bu hatayı yapacak kadar savunmasız olduğunu düşündü. Ancak bir o kadar da sadece bir hata mıydı sorusunu sormaya başladılar. Turnuva öncesinde Arjantin halkı ve futbol severler Maradona'dan büyük bir zafer bekliyordu. Ancak baskılar Maradona üzerinde ağır bir yük oluşturdu ve bu da onun büyük bir hata yapmasına neden oldu. Özellikle Arjantinli taraftarlar Maradona'nın bu hatasından sonra onu büyük bir kayıp olarak gördüler. Maradona sonrasında yaptığı açıklamalarda bu olayın sadece futbolunu değil tüm hayatını etkilediğini ve büyük bir pişmanlık duyduğunu belirtti. "Benim hatam sadece futbolum değil, tüm hayatımın bir hatasıydı" diyerek efsane futbolcu yaptığı hatanın büyüklüğünü kabul etti. Ancak bu açıklamaların ardından taraftarların bir kısmı onu affederken bir kısmı da onu unutulmaz bir efsane olarak görmeye devam etti. Sonuçta Maradona 1994'teki doping skandalıyla kariyerinde büyük bir dönüm noktasına geldi. Hala sorulması gereken bir soru var. Maradona gerçekten bu hatayı yapacak kadar savunmasız mıydı yoksa sadece bir anlık zaaf mıydı? Bu skandal onun futbol kariyerinin en karanlık anıydı. Ama belki de sadece insan olduğunun ve herkesin hata yapabileceğinin bir hatırlatıcısıydı.